Rahim. Tebbet yedâ Ebi Lehebin ve tebb. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Seyasla nâren zâte leheb ve imra'atuhu hammâletel hatab fî cîdihâ hablum min mesad. Sadakallâhul azîm. Aziz müminler, değerli kardeşlerim, saygıdeğer beyefendiler, muhterem hanımlar, Peygamberimiz zamanında Kur'an'da bahsedilen iki isimden zikredilir. Ancak Kur'an dönemin bazı isimlerine atıfta bulunarak onların zihniyetlerine işaret eder. Bu zihniyetlerin öncüsü olarak bu dönemde bulunan, kendisinden bahsedilen kötülerin öncüsü olarak bilinen Ebu Leheb, Kur'an'da ismi geçenlerden birisidir. Ebu Leheb'in asıl adı Abdüluzza'dır. Takındığı sıfatın adıyla anılır. Zira Ebu Leheb adında olduğu gibi, adı gibi kendisi gerçekten de ateşin babası, kötülüğün babası olarak yaşadı. Bu dünyada kötülüğün ve ateşin babalığını yapan Ebu Leheb ve onun zihniyetini taşıyan bu çağın ateş babaları da Allah'ın izniyle cehennemde de ateşin babaları olacaklardır. Sevgili dostlarım, dünyada ateşin öncülüğünü yapanlar ahirette de ateşin öncülüğünü yapacaklardır. İniş sırasına göre 6. 7. sure olarak bilinen Tebbet suresi, sürenin iniş konusuna baktığımız zaman helak olsun anlamına gelen Tebbet isminden adını alır. Helak olsun, helak oldu da anlamına gelen kelimeden ismini alır. Surenin inişi artık akrabalarını uyar ayeti geldikten sonra gelir. Zira sevgili Peygamberimiz kendi iç dünyasının inşasından sonra etrafındaki sosyal çevreni de uyar ayeti geldiği zaman Mekkelileri Safa tepesinde topluyor ve onlara şöyle söyleniyor. Ey Abdülmuttalib oğulları, ey Fihr oğulları, eğer size şu tepenin arkasından bir düşman geliyor desem inanır mısınız? Biz sana inanırız diyorlar. Biz sana güveniyoruz diyorlar. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz, öyleyse bakın burada sizi kıyamet saatinin geleceği konusunda uyarıyorum. Ben Allah'ın elçisiyim, size haber veriyorum demesi üzerine Ebu Leheb ayağa kalkarak şöyle bağırdı.
Yuh olsun sana, buraya bizi bunun için mi çağırdın? Eli kuruyasıca bunu söylemek için mi çağırdın diye sevgili Peygamberimizi hakaret eder. Şunu bil ki der Peygamberimize, senin Allah'ını dünyaya karıştırmayacağım. Mekke parlamentosunun otoritesini zedeletmeyeceğim. Senin fikirlerini bu toplumun içine taşımana müsaade etmeyeceğim şeklinde karşı koyar. Sevgili Müslümanlar, Ebu Leheb zihniyetine işaret etmek istiyorum. Onun için Kur'an-ı Kerim Ebu Leheb'in asıl adına değinmez, sıfatına değinir. Yani o günkü o ruhu taşıyanlar bugün de taşımakta, kıyamete kadar da taşıyacaklar. Bu zihniyeti şu şekilde de anlamamız lazım. Ne zaman Müslümanlar güçlendiler, ne zaman bir araya geldiler, otorite, siyasi ve ekonomik gücü kazandılar, Ebu Leheb zihniyeti geldi. Ey yeğenim, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ben de Müslüman olmak istiyorum. Tabii ki buyur. Ey yeğenim, eğer ben Müslüman olursam bana ne vereceksin? Benim konumum ne olacak? Batı dünyasının Ebu Leheb'leri, biz Müslüman olursak ne olacak? Söylüyorum, Muhammed Mustafa'nın söylediğini söylüyorum. Müslüman olursanız herkese ne varsa size de o var. Ebu Leheb zihniyeti ayağa kalktı, dedi ki, beni herkesle eşit tutan dine lanet olsun. Anladınız mı sorunu? Okudunuz mu olayı? Herkesle eşit olmak istemiyorlar. Onlar çok özel, daha da özel, biraz daha özel, birinci sınıf olmak, ayrıcalıklı yaşamak istiyorlar. Bunun için Peygamberimize karşı geldiler. Sadece Peygamberimize değil, bütün peygamberlere ihanet ettiler. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah şöyle buyuruyor. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, onlara şayet size gerçekten inanıyor idiyseniz, siz gerçekten inanıyor idiyseniz, daha önce Allah'ın peygamberlerini neden öldürdünüz diye sorun. Hadi bana inanmıyorsunuz. Muhammed Mustafa'ya hakaret ediyor, beğenmiyorsunuz. Sor onlara, siz daha önce size gönderilen peygamberleri niçin öldürdünüz? İsa Aleyhisselam'ı katletme kararını almadınız mı? İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe konular atmadı mı? Zekeriya Aleyhisselam ve Yahya Aleyhisselam gibi münezzeh bir peygamberi Yahudiler baba ve oğlu ağacın kısrağına kıstırarak testereyle kesmediler mi? Mesele Muhammed meselesi değildir. Mesele Müslümanlığı, Allah'ın dinini durdurmak, Firavunca yaşama arzusudur. İnşallah Rahman kalbimizdeki imanı sökmedikçe, elimizdeki Kur'an'ı almadıkça, Allah'a olan umudumuz ve imanımız var oldukça bunu başaramayacak, bu milleti, bu insanlığı onların cehennemine sürüklemeyeceğiz. Sevgili kardeşlerim, ümitlerini tamamen kaybedince, demin de söyledim, sevgili peygamberimize geldiler. Tamam olsun, baktılar ki yok edemeyeceğiz. Ey Muhammed, biraz senden, biraz da bizim dinimizden böyle siyah beyaz karışımı gri bir din oluşturalım. İşte gri dine müdahale etmiyorlar. Ne zaman biz sizin batıl inancınıza bulaşan değil, Kur'an'ın dinini yaşıyoruz dediğimizde hemen savaş başlıyor. Hemen orada başlıyor. Muazzez Peygamberimiz bütün baskılara, bütün saldırılara, bütün engellemelere rağmen lekum dinukum veliyedin. Sizin dininiz size, benim dinim bana. Yine baskı kurdular. Güneşi sağ elime, ayı sol elime verseniz Allah'ın izniyle çağırdığınız çirkin yere, çirkef yere ve çukura gelmeyeceğim diyerek tavrını koymuştur. Şimdi kısaca Tebbet'teki anlama bakalım. Tebbet yedâ Ebi Leheb. Ebu Leheb'in kazandıkları ve Ebu Leheb'in elindekileri helak olsun. Ebu Leheb'in eli kurudu da, dikkat edin, şu yüce Allah'ın merhametine bakın. Ebu Leheb'in bizzat kendisine değil de Ebu Leheb'i Ebu Leheb yapan zihniyete kahrolsun, lanet olsun diyor. Hala Allah merhamet etmek istiyor. Hala onun hidayete girmesini bekliyor. Ne yaparsak ellerimizle yaşıyoruz. Ne yaptıysak ellerimizle kazanıyor olduğumuz için Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de elleriyle kazandıkları yok olsun buyurmaktadır. Burada güç tutkusunu yaşayanlar, güce ve kuvvete tapanlar, iktidar ve servetin gücüne yaslananlara Yüce Allah uyarıda bulunmaktadır. Bu bir Ebu Leheb zihniyetidir. Bu er ya da geç elinizden alınacaktır. Ma eğne anhu maluhu ve ma keseb. Ne malı kurtardı onu ne de kazandıkları. Malının ona bir katkısı olmadı, olmayacak da. Ve gerçekten de Ebu Leheb'in kazandıkları siyasi otoritesi, iktidarı, gücü ona bir fayda vermedi. Kendi döneminde çocukları arasında çıkan bir kavgadan kendisi de yumruğu zokayı yiyince yere yığılıyor. Olmaz olsun bu zenginlik, olmaz olsun bu servet, bizzat kendisi söylüyor. Sonunda da Kur'an'ın haber verdiği mucizeye göre kendi başına geberdi, leşine sahip çıkılmadı, kazıklarla, değneklerle çukura itilerek kapatıldı. Bu çağın Ebu Leheb'leri bilsinler ki hiçbir zaman Allah'ın diniyle savaşanlar kazanamadı, kazanamayacak. Eninde sonunda malınız, mülkünüz elinizden alınacak, Yaptıklarınızla hesaba çekileceksiniz. Seyasle nâren zâte leheb. O alev yüzlü parlak adam alevli olan bir ateşe atılacak. وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ. Karısı da onun ateşini odun barınağı olacak. Karısı da onun ateşini odun taşıyacak. Karısının suçu ne? Hadi Ebu Leheb'leri anladık. Karısının suçu ne? Karısı da Muhammed Mustafa'ya karşı açılan savaşta Ebu Leheb'e destek vermiştir. Hatta ayet-i kerimede fi cidiha hablum min mesed, yani karısının gerdanında bir ip bağlı olarak, onun en sağlam güçlü iplerinden biri olarak bağlı olarak, boynuna bağlı ip olarak Allah'ın huzuruna gelecek. Neden biliyor musunuz boynuna bağlı? Yapılan rivayetlere göre Peygamberimizin yolunu kesmek, Müslümanları rencide etmek adına Ebu Leheb'in karısı gerdanlıklarını satmış, o yolda feda etmiştir. Dünyada ait hangi günahı işliyorsanız onun ile hesap gününde hesap vereceksiniz. Değil mi millet? Bu ne büyük bir günahtır ki biz her namazda Ebu Leheb zihniyetine beddua ediyoruz. Dikkat ediyor musunuz? Ben günde bir namazında mutlaka bir tebet okurum. Niye biliyor musunuz? Ben kendi nefsime dönerim. Ey nefis! Sakın güce, kuvvete, iktidara güvenme. Saltanata dayanma. Sakın Ebu Leheb gibi arzularına uyma. Sakın ola ha! Sözün gücünü değil, güçlünün sözünü hakim kılmak isteyenler gibi olma. Ahlakın gücünü değil, güçlünün çıkarını koruyanlar gibi olma. İlahi güce değil, servetin gücüne güvenenler sonunda güçsüz kalacaklardır. Bunu unutma. Ve sonunda yaptıklarınız ile, yaşadıklarınız ile hesap vereceksiniz. Bunu unutma diye biz namazda kendi nefsimize de bunu okuruz. Yüce Rabbimden niyazımız, talebimiz odur ki, ey Rabbim, çağımızın Ebu Leheb'lerinden insanlığı muhafaza eyle. Ey Rabbim, insanlığın cennete olan yürüyüşünü durdurmak isteyenlerin şerrinden hepimizi muhafaza eyle. İnsanlığın inşası için yola çıkanların yolunu açık eyle. Ebu Leheb'lerden, karısı Ümmü Cemile'nin zihniyetini taşıyanlardan hepimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Sadece kendi neslimiz değil, tüm insanlığın neslinin cennet yoluna yürümesini arzu ediyoruz. Bize yardım eyle ya Rabbi. Ve selamun ala men ittebel huda. Elâ nehsenel kelam ve ablahan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'an festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Estağfirullahel azim ve etûbü leh ve es'elullahi ve lekumut tevfik. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mubina. Sadakallahul azim.